Selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün martılar hakkında çok yanlış yaptığımız şeylerin doğrularını söyleyeceğim. Başlayalım hemen. Mesela ilk olarak martılara verdiğimiz yemekler. Yani vapurda martılara simit atarız. Patates, kızarmış patates atarız. İşte bulduğumuz ekmek parçasını atarız. Dondurma veririz bazen. Gelir kendisi dondurma yer. Yemesine de izin veririz. Ya da dondurmayı uzatırız. O alır. Buna martılar için gerçekten yemesi yanlış bir şey martılar için. Hele simit aralarında en yanlışı. Çünkü simitin sertliği mide asidinde zor eridiği için martı bütün enerjisini, uygulayacağı bütün enerjisini ona harcadığı için de yaşam süresi çok azalıyor. Patates çipsi de aynı şekilde, dondurma da hepsi aynı şekilde. Ama en fazla yaşam süresini azaltan gıda ise onun için simittir ve şunu unutmayın ki bir martı etçildir. Yani etçildir. Yani patatesten, bitkilerden beslenen bir hayvan değildir. Verdiğin zaman yer ama vermemen gerektiği bir şeydir. Peki bunun doğrusu ne? Şöyle. Yanına bir bıçak alırsın. Yanına bir bıçak alarak bir markete gidersin. Bir tavuk alırsın. Tavuğu vapurda mı kesersin? Aklında bir şey yaparsın ya da evde kesersin. Ya da hiç bıçak taşımayla uğraşma. Bir çakı alırsın yanına. Gidersin bir yerde onu kesersin. Kendi kimsenin hani bunda bıçak var bunu polis çıkıp falan demeyeceği bir yerde gidip onları küçük küçük parçalara ayırırsın. Küçük dedim şöyle parçalara ayırırsın. Şu yuvarlak yani ne yuvarlak yani küçük küçük martının yiyebilecek kadar parçalara ayırırsın ve onları martıya atarsın. Martı havada yakalar. Hem onu yediği için daha mutlu olur. Hem de et yediği için et yeme alışkanlığı artar. Hem biz onlara aslında yemek vermemiz gerekiyor. Yemek verdiğimiz zaman onlar kendi avlanma içgüdülerini yavaş yavaş yok olmaya başlıyor. Yani her şeyi bizden bekliyorlar. Mesela karantina gibi bir durum oldu. Martıların çoğu aç kaldı mesela. Kendi kendine avlanmayı tekrar öğrendiler. O yüzden hiç bunu ona unutturmamamız lazım. Martılar zor zaman yaşatmamız lazım. Bunları yapmamız gerekiyor. Sadece tavuk yani dalıp ahtapot çıkartıp yediğini biliniyor martıların. Yani dalıp yani kuş bile yediği biliniyor. Yani yavru kuşları yediği biliniyor. Yani dalıp da bir yengeç çıkartıp yiyebilir. Dalıp <laughs> bir ahtapot çıkartıp onu yiyebilir. Yani bizim verdiğimiz patatesler falan bunlar bitki olduğu için onun için hiç yararlı bir şey olmuyor aslında. Şimdi yerde bir martı gördüyseniz <laughs> ve uçmuyorsa, yani kapınızın önündeyse daha doğrusu, şöyle bir şey yapmanız lazım. Kanatlarında sorun var mı yok mu anlamanız için. Kanatlarında sorun Anlatayım. Hayvanın gagasını tutacaksınız, yani tutacaksınız ve aşağı yukarı sallayacaksınız. Kanatları açılıyorsa hayvanın kanatlarında bir sorun yoktur. Yani kanatlarını açıp sallayabiliyorsa bir sorun yoktur. Ama sallayamıyorsa işte o zaman onu veteriner kliniğine götürmeniz gerekiyor. Yok ben kendim bakarım, ben bunu hallederim falan, böyle bir şey demeniz hiç gerek yok. Siz <laughs> veterinerlik okusanız bile sizin evde öyle bir mesela müdahalecik bir alet olmadığı için hayvanın yaşam süresini daha da kısaltmış oluyorsunuz. Yani en doğrusu kanatlarının açılmadığını gördüğünüz bir anda hemen veterinere götürmeniz. Çünkü şöyle işte bunun kanatları açılmıyor, ben bunu yarın götüreyim falan diye bir şey yok. Çünkü mesela sizin bir yeriniz kırılsa, bir yerinize bir zarar gelse, işte kolunuz yerinden çıksa, direkt yani çıkma derken kopma değil, yani omuzdan kopsa direkt hastaneye gidersiniz. O yüzden hayvanları da veteriner kliniğe götürmeniz gerekiyor. Umarım bu video bilgilendirici bir video olur. Bunu izleyen kişiler bilgilenmiştir. Buraya kadar izlediğiniz için size teşekkür ediyorum. Kanalımda böyle bir sürü arda arda bilgilendirme videoları gelecek. Yanlış bilinen hayvanlar hakkında, insanlar hakkında hiç fark etmez. Yani bir konuda yanlış bilinen şeylerin doğrusunu size anlatmak istiyorum. Bundan sonra bu kanalda bu şey içerikler peş peşe gelmeye devam edecek. O zaman görüşürüz.